Kuzu kulağı kokteyli yapıyoruz.
Kuzu kulağı.
Kuzu kulağı.
Evet. Biz bir kişi.
Limon suyu.
Limon suyunu.
Tamam, yeter.
Tamam yeter. Bakın. Azmış.
Şimdi orada ne diyor biliyor musunuz? Kaç diyordu? altmış mililitre diyor.
altmış milim diyor.
Çok az.
Bir kişiye az. Biz de diyoruz ki dışarıda.
Biraz daha koyalım. yüz bence.
Kanka en son tadına bakınca üstüne de biz kendi keyfimize göre ekleriz yani onu.
Tamam, ekleriz.
Biz şunu yapalım. Şimdi kuzu kulaklarını ellerimle kopartıyorum. Bıçak değmesin. Aa.
İsim çok saçma değil mi? Kuzu kulağı.
Kuzunun kulağı değmiş. Dur birazcık daha.
Şimdi otuz mililitre, hayır on beş mililitre e, şekerli su koyacağız.
Yani evet, şeker şurubu. Bunu böyle de yapabiliyor musun? Bu şeker şurubunu da ekliyorum. Oh yes.
Şimdi Çağla içine limon dilimi atacak.
Atıyorum.
Normalde tonik diyor.
Soda, tonik falan diyor. Biz e, limonlu tonik kullanmaya karar kıldık.
Çünkü yeşil.
Evet. Zaten limon var, kulağı var yani. Belki.
Birazdan buz koysaydım.
Şu anda yapalım. Bardaklarımızı getirelim.
Tadını ikimize koyuyorum.
Hı.
Gerek yokmuş. Uğraşmaya gerek yok yani.
Bu kadar da değil. Bardağımı da süsleyeyim ben bardağımızı.
Hazır.
Bu galiba bir litre. Bir litre daha yaptık.
İnsanlar sorarsa detoks, detoks suyu diyeceğim.
Ama evet ayranla benziyor.